Ha, çok güzel olmuş bunlar. Evet. Güzel çıkmış ama tebrik ediyorum ya sizi daha. Aa maşallah. Evet, ne kadar güzel.
Genelde omega üç dışarıda ya takviyeyle ya da balıkla. İçinde E P A ve D H A bulunuyor. Beraber yapıp sonra da
Öfke kontrolüne katıldım ve çok hoşuma gitti. Çok güzel bilgiler aldık hocamızdan. Çok teşekkür ederim. Böyle kadınlara e, alakalı bir şeyler yaptığı için çok mutluyuz. Çok teşekkür ederiz.
Ben bugün psikoloji atölyesine katıldım. Öfkemizi nasıl kontrol edebiliriz? Tam benlik bir konuydu. <laughs> O yüzden ben memnun kaldım. Belediyemize bu konuda sosyal, kültürel aktivitelere yer verdiği için teşekkür ediyoruz. Ben çok memnunum ve elimden geldiği kadar da faydalanmaya çalışıyorum.
Psikoloji eğitimindeydim. Ee, hocamızı dinledik. Karşılıklı fikir alışverişleri. Eksiklerimiz tamamlandı. Ben daha önce birkaç defa terapi almıştım zaten çocuklarım olduğu için eğitim amaçlı. Onlardaki eksiklerimi şu an için tamamladım. Dört hafta geleceğim. İşaret diline geliyorum aynı zamanda. İlerleyen yaşlarda malum işitme kayıpları çevremizde var. Eşimin görevi gereği öğrencilerin de var. Onlar için buraya benim için çok güzel bir şey oluştu. Kursları çok güzel. Ee, uygun zamanlarımda diğer kurslara da katılacağım. En azından kadınlarımıza birilerinin değer verdiğini görmek çok güzel bir şey. Bizler için en azından böyle bir yerin olması çok çok güzel. Ücretsiz olması ayrı bir güzel.
Psikoloji okuluna, yani atölyesine katıldık ve çok başarılı geçti, çok güzel geçti. Ee, çok iyi düşünülmüş bir sistem var burada. Biz çok beğendik. Her türlü aktivite için buraya gelsinler çünkü her türlü e, imkan var burada. Biz de çok ön yargılıydık gelmeden önce ama çok beğendik. Mutlaka bir ziyaret etsinler, kendilerinden mutlaka bir şey bulacaklar burada.
E, psikolog desteğinin olması çok güzel. Burada özel ayrıca ve ücretsiz olması çok güzel. Burası çok güzel, mükemmel şekilde dekor edilmiş ve evinizde gibi hissediyorsunuz. Ayrıca e, Bir ülkenin eğer kadını gelişiyorsa çocukları da gelişiyor. O yüzden buraya kesinlikle uğramaları lazım.
Harika ve çok eğlenceliydi. Gerçekten e, yanlış bildiğimiz doğrular vardı. Onları bile öğrendik. E, detoks suyu yaptık. Çok güzeldi. Sağlıklı. E, sushi yaptık. Ve çilekli sushi ilk defa gördüm ve ilk defa da yedim. Böyle bir şansımız oldu. Çok güzeldi. Gerçekten e, belediye başkanımıza, UKAMER ailesine çok teşekkür ederim.
Biraz da gri ihtiyacım var. Ben yeşil istiyorum. Yeşil kimde var? Sevimde çok
Ne yaparız? Deleriz değil mi? Kazarız kazarız kilometrelerce metre. Hocam bende şeker var. Biraz da o yüzden ben böyle sinirliyim. <laughs> Çözemedim işte. Sinirliyim.
Tansiyon çıkıyor.
Tansiyon çıkıyor değil mi? Evet.